Hepinize merhaba arkadaşlar. Size dediğim gibi geçen videodaki challenge'ı kaybettiğim için bu videoda size Crow'lu hesap çekilişi yapacaktım fakat Crow'lu hesap çekilişi yapamadım. Sandy'li bulabildim ancak. Benim imkanlarım da buna yetti. Sprout ve Sandy'si var. Ya bence Crow'dan daha iyidir bu iki karakter. Sprout var, Sandy var sonuçta. Şöyle size göstereyim. Şuradan hesap çok iyi. Bence benim görüşüme göre bu hesap çok iyi. Eğer siz de bu hesabı kazanmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp ve yorumlara katılıyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen ben bir yer Sprout oynamak istiyorum. Benim hesaplarımda yok. Şöyle tek hesaplaşma diyelim. 515 kupa. Şöyle Sprout'la bir ara oynayacağız. 3150 kupa. Ay 3150 can. Ya vurma Shelly. Ya oynayamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben şöyle bakayım, kayıtlamayayım. Evet, eksi 6 yedik. Ben şöyle çift hesaplaşma gireceğim. Arkadaş kazanan kişinin kupasını kaybettirmek istemiyorum. Şöyle bir çift hesaplaşma gireyim. Şöyle ateş ateş ateş. Bu oynamıyor ki. Başka yerlere ateş ediyor. Şöyle buraya. Şöyle. Şöyle. Bunu kullanmayacağım. Orada sadece Brock kaldı. Onu da öldürsek. Ay öldük ya. Canı çok az bu karakterin. Bunu yapmayacaktın ya. Bir bana bak, bir de takım arkadaşıma bak. Değmedi. Şöyle öldü. Sonunda bir kill alabildik.
13 yüklü şey Brock var. Somebody already my face. <laughs> Saçmaladım iyice. Şöyle ben bir elde Sandy ile girmek istiyorum. 15'te 16 oldu. Artı 1 yedik. Şöyle şunu alıp bir kere tek hesaplaşmaya gireceğim. 454 kupaya düşmüş 22 rütbeden. Şöyle bu Sandy, uykucu Sandy kostümü çok beğendim ben. Bende de Sandy var. Dediğim gibi arkadaşlar, çekilişe katılmak için yapacağınız tek şey kanala abone olup bu videoya like atmanız ve yorumlara katılıyorum yazmanız. Şöyle geçelim şuradan. İnan ki istemezsin onu. Kamu olarak mı? Tamam. Şöyle beni satma da enerjilerim de olsun. Oo, öfke de geldi. Öldük. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah alırsın onu diyeceğim de sen de kaçtın. Artı 2 yedik sen bize de.
I guess I have to do stuff.
Şöyle bakalım. Bir de Bibi var. Çıkmayan karakterler az. 20 karakteri var zaten arkadaşın. İki efsanevisi kalmış. Kazanacak kişi şimdiden hayırlı olsun. Bir tek Daryl kalmış. Şöyle neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.